Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte minişlere makyaj yapacağız. Ve arkadaşlar ben bunu üçüncü kez çekiyorum. Çünkü çalıştım çalıştım. Hep kamera düşüyor. Bunda düşmeyecek, tutmuyor yani. Ama yapacak bir şey yok. Aa, her neyse ismi tripod. Evet, tripod'da. Ve arkadaşlar hıçkırık tuttuğu için ilk videomu çekmedim. Diğerinde de çekiyordum. Daha sonra kamera düştü. Neyse. Şimdi minişlerimize yapmaya geçelim. Arkadaşlar sonunda <gasps> diye bir ses duyabilirsiniz çünkü ben hıçkırdım. Neyse haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak şu işimizden başlayacağım. Haydi yapmaya başlayalım. İlk olarak şöyle bir krem lip, aman krem far var, onu sürelim. Hemen aldım, şöyle sürüyorum. Bakalım nasıl olacak. Zaten mor olduğu için çok da belli olmaz diye düşünüyorum. Böyle oldu. Şöyle biraz da atalım. Her yer olsun. Şöyle şu burun kısmı oldu sadece. Altında da şunu süreceğim birazdan. Çünkü toz ürün kullanacağız. Arkadaşlar ne demiştim, toz ürün kullanacağız. O da bu. İkisini karıştıracağım. Şimdi bunun içinde şöyle bir fırçamız var. Bu pudra bu arada. Sürüyorum. Bakın böyle oldu. Böyle. Belki diğer minişimize yapmayız. Ama yaparım diye düşünüyorum. Şöyle. Böyle oldu. Şimdi diğer bir şey ise şöyle gene hem allık hem far içinde kullanabildiğimiz bir şey. Bundan çok az alacağım. Çünkü bu çok renk veriyor. Bakın şöyle biraz pudra kaplıyor bunu. Bu da hiç mi belli olmadı sanki. Şöyle aldım, böyle sürüyorum. Hiç belli olmadı.
Çok az belli olsa benim için yeter bile böyle. Neyse evet. En azından az bir renk verdi. Şurasını verdi sanırım ya da orası bir leke. Orasını bilemiyorum. Az önce burnuna falan dökülmüştü ama. Şöyle yapıyorum. Bakın gözüne döküldü. Şöyle tamam yaptım yeter. Bunu yapacağımız makyaj bu kadar. Şimdi ne yaptıysak aynısını buna da yapacağız. Ben bu sefer tam tersine gideceğim. İlk bundan başlayacağım. Zaten bu çok belli olmadığı için ne kadar alırsam alayım. Az bir şey alacağım. Bu da güzel bir şey olduğu için bitirmek istemiyorum açıkçası. Böyle oldu. Şurası kızardı. Bunu böyle koyuyorum. Daha sonra pudramıza geçiyorum. Pudramızdan bu sefer kapalı rengi seçeceğim. Şöyle bayağı toz oldu şu an. Bakın. Bu da hiç belli olmadı ya. Diğerini de karıştıralım. Böyle. Karıştı. Böyle bir şey oldu. Bayağı tozlu bir miş gibi göründü. Diğeri ise gene bu krem far. Ay hiç kırık tutuyor. Gerçekten sinirlerim bozuldu. Şöyle aldım. Bu da yeşil olduğu için daha gözüküyor mor miniştense. Ama bence daha iyi durur. Parlatır dedim. Parlat. Şunun parlaklığına bakın. Ben minişlerimi bundan sonra parlatmak için bunu süreceğim. <laughs> Arkadaşlar bunların hepsi ben almadım tabii. Bu yaşta bu kadar makyaj aletim yoktu benim ama anneannem bana getirmişti. Bu kadar değil tabii, daha fazla bir kutu getirdi. Şurada hemen burada. Bunların farklı farklı renkleri. Şunun da 3 tane farklı rengi. Fırçalar, kaşların fırçaları böyle bir sürü getirdi. Neyse böyle yaptım işte. Oldu da gayet. Böyle kapatıyorum. Son hallerine bakalım ve yıkayalım. Hemen kapadım. Son halleri bu.
Bunun belli olmuyor gibi ama gerçekten acayip parlıyor. Bununki de hiç parlamıyor yani. Böyle. Haydi şimdi yıkamaya gidelim. Daha iyi ki ve daha sonrası diye karşılaştırırsınız siz zaten. Şöyle. Haydi gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi daha net görüyorsunuz. Şimdi yıkayalım. Haydi. Şöyle ilk olarak sabunumuzdan döküyorum. Böyle yapıyorum. Hemen yapsın. Şöyle başın her tarafına. Ve şimdi yıkayacağız. Evet arkadaşlar, yıkadım. Şöyle geçti de. Böyle. Şimdi bunları kurulayacağım. Evet. Arkadaşlar, arkadaşlarımız yaptı ve gayet de geçti. Hemen şöyle gösterelim. Gel bakalım. Gel. Birincisi bu. Harika oldum. Keşke çıkarmasaydınız. Parıl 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 diyordum ama. Sen daha küçüksün. Olmaz. Tamam. Hayır, sen git. Of ya. Ben her şekilde güzelim. İnşallah. Yani hiç değişiklik kalmadı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar, hep görüşmek üzere bay bay derken şey yapıyorum. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki 2 Kasım'da okullar açılıyor. Kimler için? 5. ve 9. sınıflar için daha 2 hafta var sanırım. O 2 haftada ilk gün tabii ki de götüremeyeceğim tabletimi ama okuldan dönüş rutini minişler çekebilirim. Yani ben ne yaşadıysam minişlere de yansıtabilirim yani. Çünkü bu minişlerle ilgili bir kanal olduğu için. Eğer istiyorsanız videoma like atın. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.